Buz buz dışarısı buz. Sesim ne kadar duyuldu acaba ya? Buradan Moskovski, Petersburg'daki Moskovski tren istasyonuna gideceğiz. O tren istasyonundan ayın yirmisinde Moskova'ya giden tren biletimizi alacağız. Bu arada üzülüyordum Peters, Petersburg'da çok fazla yolculuksuz geçen günüm olmayacak diye. Sadece iki günüm olacak diye. Yani on sekiz bugün, yarın yirmi, on dokuz, yirmisi yollarda geçecek. Ayın on yedisi de buraya gelirken yollarda geçti. Buraya gelirken yollarda geçti. Üzülüyordum ama çok şey değil çünkü Petersburg'da Petersburg'da gezilecek yerler hep müze, müze, müze. Çok fazla müze dışında gezilecek bir yer yok. Biliyorsunuz ben müzeye para vermiyorum. Böyle bir huyum var. O yüzden de çok fazla gezilecek yer kalmıyor. Yani sadece güzel sokaklarını görmeye geldik gibi bir şey oldu Petersburg'a. Moskova gibi değil. Şimdi tren istasyonuna gidiyoruz. Oradan e, şu an saat kaç? beş buçuk altıya doğru geliyor. Oradan da zaten şeye geçerim artık. Hostele geçerim çünkü saat sekizden sonraki Rusya soğuğuna bu Adanalı vücudum dayanamıyor. O yüzden oradan da hostele geçerim. Bakın. <laughs> Geldiğimden beri şunların hepsini aynısını yaptım. Aa, bunda yok. Çok zevkli. Yine o size bahsettiğim e, Batı pazarı, Batı kapatınca, Batı yasaklanınca doğudan gelen arabalardan biri. Bakın burada ne var? Polisler inmiş sokağa. Şimdi bu alt, alt geçitten karşıya sağa çıkacağız. Sağ tarafta bir on beş yirmi dakika yürüyünce tren istasyonu. Dümdüz devam. Şu, şurada da çok güzel yapı var ya. Şu atları görmüştüm şeyde, Google haritalarda. Şimdi geldik. Acaba nereden giriliyor? Burası. Şu ileriden sağdan giriliyormuş. Gidelim bakalım. Bu ne lan? Bu videoda şey olsun işte. Petersburg'dan Moskova'ya tren bileti nasıl alınır, nasıl gidilir? Cart curt. Buradan mı giriliyor? Aynen, giriş bura diyor ama hah aynen. Moskovski Vokzal diyor. Girelim bakalım ama dur, bura mı? Bura belki başka bir yere gidiyordur diyeceğim. Yok lan, nereye gidecek? Aynı yere gider. Zenit'e. Girdik şimdi, güvenlik kontrolü. Aha, orası boş.
Şimdi buradan kasayı bulacağız. Bakın Burger King, Burger King. Kasa, kasa. Kasa nerede? Ha, kasa. Burada. Şimdi nasıl yapacaksınız? Moskova'da da nasıl yaptım, burada da nasıl yaptım anlatayım size. İnternete e, işte ben şimdi Petersburg'dan Moskova'ya gideceğim. Petersburg, Moskova tren yazıyorsunuz, tamam mı? Sonra tren bilet yazıyorsunuz. Tabii Türkçe yazmayın, Rusça yazın veya İngilizce yazın. Sonra Tumulu mu, Tutu mu ne öyle bir site var. Görürsünüz zaten, mavi bir site, lacivert bir site. O siteye girin abi. Daha sonra oradan hepsinin işte saati, şuyu buyu var. İstediğinizi seçin. Hangisini şey yapmak istiyorsanız, hangisini kullanmak istiyorsanız, hangisini satın almak istiyorsanız. Daha sonra gelin şeye, kartla ödeyemezsiniz, internetten alamazsınız. Çünkü kart çalışmıyor Rusya'da biliyorsunuz. İnternetten alamazsınız. Sonra gelin tren istasyonuna, eğer Petersburg'daysanız Moskovski var. Bir de bir tane daha vardı. İsmini şimdi buraya yazarım. İki tane var. Belki başka da vardır da ben bilmiyorum. Popülerleri bunlar. Aa ya da şöyle, pardon yanlış anlattım. Sitede ee, seçtiğiniz bilet, almak istediğiniz bilet hangi istasyonda yazıyorsa o istasyona geleceksiniz. Yanlış anlattım. O istasyona geleceksiniz. Şu an ben Moskovski'ye geldim. İnternetten seçtiğim bilet Moskovski'de. Sonra geleceksiniz. Kasa kısmına gideceksiniz. Bakın kasa şurada diyor. Şeyleri izleyerek gelin zaten. Daha sonra kasada gösterin. Deyin ki ben bu bileti istiyorum deyin. İşte İngilizce söyleyin. I want this ticket deyin. Öyle miydi lan? I want to this ticket. İşte veya Rusça Я хочу это ticket deyin. Aha buradaymış. Ee, sonra işte kadın halleder işte ya, öyle yaparsınız anasını satayım. Bu şekilde yani. Buraymış, çok alakasız bir yerde kasa. Bakın trenler de şuradan kalkıyor. İşte içeride restoran bekleme alanları falan da burada. Susadım ya, bir su alalım bir yerden. Hı. Bakın burada bir sürü şey var işte. Sıra nereden alıyoruz sıra? Ya da boşalınca direkt atlıyoruz mu? Aynen sıra varmış. Sırayı buradan alıyoruz herhalde. Yo buradan da almıyoruz. Nereden sıra alıyoruz anasını satayım? Aynen buradan da almıyoruz. Buradan kartla almak isteyenler bu arada. Hah, girince hemen soldaymış ya. Bilet, kupit bilet, yani bilet satın almak diyoruz. Подожди bekleyin diyor. Verdi. Şimdi aldık.
A yedi yüz altmış iki. Bir yere oturup bekleyelim. Sıra da bayağı hızlı ilerliyor. Bu ne oğlum, her yer dolu anasını satayım ya. Ha, şuraya oturak. Burada ekran var. Ekran karşısına geçtim. Arkadaşlar bileti aldım. Ee, on üç yirmide Salı günü on üç yirmide kalkıyor. on dokuz kırkta varıyor. Yani hızlı tren kaç kaç saat yapıyor? on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, beş buçuk altı saat falan sürecek işte. Yataksız. Bunlar yataksızmış. Ya da benimki bilmiyorum, en alt şey oldu. Ee, iki bin elli beş ruble. Bu şekilde. Aldık bunu da. Arkadaşlar orada yatan askeri gördünüz. O asker orada bayağıdır yatıyordu. Ben de gördüm hatta. Bayağıdır yatıyordu. Sıram beklerken gördüm. Tam ben çıkarken iki tane yeşil, bir tane siyah üniformalı asker girdi. Sonra yani böyle bayağı sert bir şekilde onu uyandırmaya çalıştılar bayağı. Yine kamerada da gördünüz siz. Ben son kısmını çektim. Yine uyandırmaya çalışıyorlardı ben çıkmadan önce de. Yani bilmiyorum, acaba o asker şey askeri mi? Savaş askeri mi? Savaştan mı geldi? Tren istasyonu bir, ya bir de bura. Savaştan mı geldi? Nereden geldi? Bayağı yorgun duruyordu. Yani adam böyle kafasından yere, kafası neredeyse şeyde yani koltuğun oturacak kısmında adam böyle kafasından kaldırıyor. Bıraktığı gibi adam pat düşüyordu. Tuhaf da acaba olayı neydi onun? <clears throat> Neyse şimdi hostele de. Bu arada bilen varsa yazsın. Onlar işte üniformasına göre, yok şu üniformalı adam şucuydu, bu üniformalı adam. Aha bu da çocuğunu kaybetmiş. Yok etmemiş. Ee, işte yok şu üniformalı adam şu rütbedeydi. Yok bu üniformalı adam as, e, savaş askeriydi. Yok siyah üniformalı şuydu buydu. Bilen varsa yazsın. Sallamayın ama bak, biliyorsanız yazın. Neyse o şekilde şimdi hostele dönüyoruz. Aha Subway varmış burada. Hazır şöyle gelmişken size Burger King fiyatlarını da göstermiş olalım. Rus gidelim. Hı hı. Burada yiyeceğiz diyelim. Şimdi menülere mi baksak, tek tek mi baksak? Tek tek bakalım. Şimdi bakın şöyle bir Angus'muş <laughs> yüzde yüz. Angus yazıyor yüzde yüz. Ee, dört yüz altmış dokuz ruble. Ee, bu ta- bunlar tavuklu işte. Chicken diyor. üç yüz kırk rubleymiş. Bu peynirliymiş işte.
Böyleler de var mesela doksan beş ruble falan. Şöyle siz bakarsınız. Şuradan şeylere bakalım. Ee, patates kızartmalarına bakalım. doksan ruble diyor. İçeceklere bakalım bir de. Siz zaten aklınızda oluşmuştur aş- aşağı yukarı fiyatlar. Napitki diyelim. Kola yüz dokuz ruble. İşte zaten hepsi aynı olur bunların. Kola, Fanta, Sprite. Bu şekilde içeceklerin de fiyatları.